Felsefe tarihinde öyle eserler vardır ki hem büyük etki yaratmışlar hem de adeta fırtınalı bir yolculuk yapmışlar. İşte bugün sizin için mercek altına alacağımız Georg Lukács'ın Tarih ve Sınıf Bilinci adlı eseri de tam olarak böyle bir örnek. Çoğunlukla hani soyut bir felsefe metni olarak kabul görüyor ama elimizdeki kaynak bu kitabın çok daha fazlası olduğunu iddia ediyor. Yani diyor ki Rus devrimi sonrası o çalkantılı devrimci atmosferde kaleme alınmış, Lukács'ın bir komünist lider olarak bizzat içinde bulunduğu siyasi pratikle iç içe geçmiş bir politik müdahale aslında. Başvuracağımız temel materyalde Daniel Süri'nin Karl Lauschke'nin Lukács üzerine yazdığı hacimli bir çalışmayı tanıtan makalesi.
Evet, Lauschke önemli bir isim bu konuda.
Lauschke kitabında özellikle bu politik boyutu vurguluyor ve eserin yalnızca felsefi değil, aynı zamanda kendi tarihsel ve siyasi bağlamıyla birlikte okunması gerektiğini savunuyor. Öyleyse gelin Lukács'ın bu ünlü eserinin perde arkasına sizin için hazırladığımız bu kapsamlı incelemeyle birlikte bakalım. Ne anlatıyor, nasıl bir kaderi olmuş ve neden bugün bile hararetli tartışmalara konu oluyor? Amacımız da bu karmaşık ama bir o kadar da etkili düşünce dünyasının en kritik noktalarını sizin için anlaşılır kılmak. Başlangıç olarak bu kitap ilk çıktığında nasıl karşılandı? Anladığım kadarıyla pek de sakin bir başlangıç olmamış, değil mi?
Hiç olmamış, çok çalkantılı.
1923'te yayınlandığında dönemin Komünist Enternasyonel yönetimi, yani Grigori Zinoviev liderliğindeki Komintern, kitabı hemen solcu bir sapma, teorik revizyonizm olarak damgalayıp mahkum etmiş.
Aynen öyle. Oldukça sert bir tepkiyle karşılanmış. Yani anında bir mahkumiyet kararı çıkıyor. Hatta daha sonra Stalinist, Marksist-Leninist dogmanın savunucuları tarafından da yoğun saldırılara maruz kalıyor ve ilginç bir şekilde bizzat Lukács tarafından da reddedilmiş bir eser bu.
Lukács kendisi mi reddetmiş?
Evet. Bu yüzden uzun bir süre adeta unutulmaya yüz tutmuş bir eserden bahsediyoruz aslında. Ancak kaderin cilvesi diyelim, 60'ların sonuna doğru yine Lukács'ın kendi isteği dışında adeta küllerinden yeniden doğuyor kitap.
Bu yeniden keşifte 1956 Macar ayaklanmasının bir etkisi olmuş olabilir mi peki? Sonuçta Lukács o dönem İmre Nagy hükümetinde Kültür Bakanı olarak görev almıştı. Önemli bir figürdü.
Kesinlikle rolü var. Yani o olay Lukács figürüne yönelik uluslararası ilgili bir anda yeniden canlandırdı ve hemen ardından kitabın ilk Fransızca çevirisi 1960'ta yapıldı. Bu da önemli bir adım.
Hı hı.
Özellikle 1968 Mayıs olayları öncesindeki ve sırasındaki o yoğun entelektüel mayalanma döneminde Lukács ve Karl Korsch gibi isimler adeta yeniden itibar kazandı. Benzer şekilde Gramsci'nin eserleri de o dönemde İtalyan Komünist Partisi'nin yorum tekelinden kurtularak daha özgürce okunmaya başlandı.
Yani bir yeniden keşif dalgası var diyebiliriz.
Peki Komintern ve sonrasındaki eleştirilerin temelinde ne yatıyordu? Yani kitabın asıl hedefi neydi tam olarak? Neye itiraz ediyordu?
Tarih ve Sınıf Bilinci, kısaca TSB diyelim isterseniz daha kolay olur.
Olur, TSB diyelim.
TSB yayımlandığında doğrudan İkinci Enternasyonel'in o katılaşmış Marksizm anlayışını hedef alıyordu. Bu anlayış pozitivizmden ve katı bir tarihsel determinizmden çok etkilenmişti. Adeta tarihsel yasaların pasifçe gerçekleşmesini bekleyen bir tutum içindeydi yani.
Yani iradeyi, öznelliği geri plana iten bir anlayış.
Aynen öyle. TSB ise tam tersine devrimci iradeyi ve öznelliği vurguluyordu. İlginçtir ki 1970'lerdeki yeniden canlanışı da benzer bir işleve hizmet etti. Bu sefer de dogmatikleşmiş, bilimcilikle malul olmuş, Ortodoks Marksizm-Leninizmi eleştirisi için bir referans noktası oldu.
Yani iki farklı dönemde benzer bir dogmatizme karşı konumlanıyor.
Evet, Antoine Nartus'un ifadesiyle olağanüstü ve kaçınılmaz ancak baştan sona tartışmalı bir eser olarak iki farklı tarihsel dönemde de devrimci eylem ve teorik varsayımlar üzerine hayati tartışmaları ateşledi.
İşte tam bu noktada kaynağımızın odaklandığı Karl Lauschke'nin çalışması devreye giriyor sanırım. Lauschke, kendisi doğrudan bir Lukács uzmanı olmasa da daha çok Ruhr bölgesi sanayi, sosyal ve sendikal tarihi üzerine çalışmış bir tarihçiymiş.
Evet, uzmanlık alanı farklı aslında.
Ama TSB'nin sadece felsefi bir metin olarak ele alınmasına kuvvetle itiraz ediyor.
Bu çok doğru bir tespit. Lauschke'ye göre bu dar felsefi okuma, eseri kendi doğduğu topraktan yani tarihsel ve politik bağlamından koparıyor. Onun temel tezi şu, kaynağımızdaki doğrudan alıntıyla aktaralım. TSB, baştan sona politik bir kitaptır, yönetici bir komünist tarafından kendi anlayışını netleştirmek ama aynı zamanda devrimci hareketin teorik sorunlarıyla ilgilenen bir okur kitlesi için siyasi faaliyetleri çerçevesinde yazılmıştır.
Bu yaklaşım önemli bir çelişkiye işaret ediyor gibi. Yani Lauschke diyor ki, bazı yorumcular bir yandan Lukács'ın eserini yorumlarken onun siyasi yazılarını, özellikle Macaristan'daki somut duruma ilişkin müdahalelerini göz ardı ediyor, diğer yandan da aynı Lukács'ı toplumsal ve siyasi ilişkileri yeterince analiz etmemekle, yani bağlamdan kopuk teorileştirmekle suçluyor. Bu biraz tutarsız değil mi?
Kesinlikle öyle. Lauschke tam da bu metodolojik tutarsızlığa dikkat çekiyor. Yani hem politik bağlamı yok sayacaksın hem de politik analiz yapmamakla suçlayacaksın. Bu durum eserin anlaşılmasında politik arka planın ne kadar hayati olduğunu gösteriyor. Lukács'ı sadece Fil Dişi Kulesi'ndeki bir filozof olarak değil, aynı zamanda o dönemin çalkantılı siyasi mücadelelerinin içinde aktif bir figür, bir parti lideri olarak görmek gerekiyor. Düşüncesi bu pratikten ayrılamaz.
Hı.
Lauschke'nin araştırması eserin oluşum sürecine dair ilginç detaylar da sunuyor. Örneğin kitaptaki meşhur sınıf bilinci üzerine olan üçüncü denemenin daha önceki bir versiyonunda sonradan merkezi hale gelen bütünlük, totality kavramının hiç yer almadığını öğreniyoruz. Bu biraz şaşırtıcı geldi bana.
Evet, bu gerçekten önemli bir bulgu. Çünkü bütünlük kavramı daha sonra Lukács'ın TSB'deki ve genel olarak Marksist düşüncesindeki kilit taşlarından biri haline geliyor. Bu durumun kendisi Lukács'ın o dönemde Marx ve Lenin düşüncesini hala özümseme, kendi teorik çerçevesini oluşturma sürecinde olduğunu gösteriyor, bir arayış içinde yani.
Evet, bir öğrenme süreci gibi.
Nitekim kendisi de Viyana'daki sürgün yıllarını bir tür çıraklık ve öğrenme dönemi olarak tanımlamıştı zaten. Aslında bütünlük kavramını Marksizm öncesi dönemdeki özellikle edebiyat ve estetik üzerine yazdığı Ruh ve Biçimler gibi çalışmalarından ödünç alıp Marksist teoriye entegre ediyor.
Peki ama nedir bu bütünlük tam olarak? Yani matematiksel bir toplam gibi mi düşünmeliyiz? Parçaların basit bir toplamı mı?
Hayır, hayır, kesinlikle değil. Lukács için bütünlük, statik, tamamlanmış bir toplamdan ziyade farklı unsurların ve anların birbirine bağlı olduğu dinamik bir açılım süreci. Alex Buffard'ın kaynağımızda aktarılan yorumu bunu güzel açıklıyor aslında. Diyor ki, bu bütünlük her şeyden önce toplumsal bir bütündür.
Toplumsal bir bütün.
Evet, toplumun her bir unsuru içinde yer aldığı karmaşık ilişkiler ağı tarafından belirlenir ve bu unsurların her birinin işlevi ancak onu barındıran toplumsal bütünlüğün göz önüne alınmasıyla kavranabilir. Yani parçayı bütünden ayrı düşünemezsin diyor.
Anladım. Ve dinamik olduğunu da söylüyor.
Aynen. Ve ekliyor Buffard, bu toplumsal bütünlük statik değil, dinamiktir. Bir süreç olarak düşünülmelidir. Toplum tarihsel olarak sürekli açılan, gelişen bir bütündür. Tarihsel olarak gerçekleşmeye, tamamlanmaya yönelen bir bütündür. Yani parçaların aritmatik toplamından çok daha fazlasını ifade eden, kendi iç dinamikleriyle sürekli hareket halinde olan, yaşayan organizma gibi düşünebiliriz belki.
Gelelim Batı Marksizmi etiketine. TSB, Fransa'da tam çevirisi yapılmadan bile Maurice Merleau-Ponty gibi önemli felsefecilerin veya Arguments dergisi çevresindeki Fransız Komünist Partisi muhaliflerinin ilgisini çekmiş. Bu ilgiyle beraber Lukács'ı ve TSB'yi Sovyetler Birliği'nden dayatılan resmi Marksist-Leninist yoruma bir alternatif olarak konumlandırmak için Batı Marksizmi diye bir kategori ortaya atılmış. Bu etiket ne kadar işlevsel sizce? Tartışmalı bir kavram gibi duruyor.
Evet, oldukça tartışmalı. Bu çabanın yani TSB'nin o eleştirel ve yıkıcı potansiyelini yeniden canlandırma açısından anlaşılır bir tarafı var tabii. Sovyet ortodoksisine karşı bir alan açma çabası.
Ancak çeşitli sorunlar barındırıyor. Birincisi, bu etiketleme genellikle eserin yine felsefi yorumu çerçevesinde kalıyor ve Lauschke'nin vurguladığı politik boyutunu tekrar göz ardı etme riski taşıyor.
Yine felsefeye indirgeniyor yani.
Aynen. İkincisi, Lukács'ı sanki kariyeri boyunca sürekli bir muhalifmiş gibi gösterme eğilimi taşıyor ki bu da onun oldukça karmaşık ve değişken politik pozisyonlarını fazlasıyla basitleştiriyor. Lukács'ın çizgisi pek de düz değil aslında. Ayrıca Batı Marksizmi kategorisi coğrafi ve kültürel olarak da kafa karıştırıcı olabilir.
Nasıl yani?
Şöyle ki, Marksist düşünce tarihindeki Doğu-Batı arasındaki karmaşık etkileşimleri göz ardı ediyor. Mesela Bolşevik liderlerin pek çoğu uzun yıllar Batı Avrupa'da sürgünde yaşamış entelektüellerdi. Örneğin Buharin'i sadece Rus bir teorisyen olarak nitelemek pek mümkün olmazdı, değil mi? Adam Viyana'da yıllarca yaşamış.
Doğru, çok iç içe geçmiş bir tarih aslında.
Kesinlikle. Hatta bu türden keskin bir ayrım, farkında olmadan Stalinist dogmanın kendisini erken Rus devriminin meşru devamı olarak sunma iddiasını güçlendirebiliyor bile. Yani biz doğuyuz, onlar batı gibi.
Fakat Perry Anderson gibi düşünürler bu terimi farklı bir anlamda kullanmıştı, değil mi? Onun tanımı başkaydı sanki.
Evet. Anderson, Batı Marksizmini daha çok siyasi pratikle, yani işçi sınıfı hareketiyle organik bağın kopukluğu üzerinden tanımlıyor. İlginç bir tanım bu. Ve bu tanım ilginç bir şekilde Lukács, Gramsci, Korsch gibi isimleri, Anderson onları bu geleneğin kurucuları olarak görse de bu kategorinin dışında bırakıyor. Neden? Çünkü onlar doğrudan politik pratiğin içindeydiler.
Hı. Pratikle bağları kopmamıştı.
Aynen. Diğer yandan Çinli filozof Zhang Shuangli gibi isimler ise tam tersine bu üç ismi Batı Marksizminin tam kalbine yerleştiriyor.
Tam bir kavram kargaşası yani.
Öyle. İşte bu kavramsal belirsizlik ve farklı kullanımlar nedeniyle kaynağımızdaki makale belki de öznellik Marksizmi gibi felsefi vurguyu daha net ortaya koyan bir kategorinin daha isabetli olabileceğini ima ediyor. Ama bu da başka bir tartışma konusu tabii.
Lauschke'nin Lukács'ın sürgündeki Macar Komünist Partisi lideri olarak yürüttüğü faaliyetlere ve bu dönemdeki yazılarına yaptığı vurgu çok önemli görünüyor. Bu, TSB'yi 1970'lerde yeniden keşfeden okurların kafasını kurcalayan bir muammayı da aydınlatıyor galiba. Yani nasıl olur da 1919'daki o kısa ömürlü Macar Sovyet Cumhuriyeti'nin liderlerinden biri olan Lukács, bu önemli tarihsel deneyimin teorik bilançosunu çıkardığı iddia edilen TSB'de, bu deneyime neredeyse hiç somut gönderme yapmaz. Hani Marksizmin temel ilkesi somut durumun somut analiziydi. Bu nasıl bağdaşır?
Çok yerinde bir soru. Lauschke'ye göre Lukács'ın bu görünürdeki somutluktan kaçışının cevabı iki düzeyde yatıyor. İki katmanlı bir durum var.
Birincisi, Macar Komünist Partisi içindeki son derece çetin hizip mücadeleleri. O dönem parti çok karışık.
Kimde kim arasında mesela?
Özellikle partinin tarihi lideri Bela Kun'un ki kendisi o dönem Komintern Başkanı Zinovyev'in adeta özel temsilcisi gibiydi Macaristan'da, maceracı ve sekter olarak nitelendirilebilecek analizlerine ve politik çizgisine karşı verilen mücadele. Lukács Kun'a karşı muhalefette. İkincisi ise devrimci eylem teorisi üzerine daha genel, daha soyut bir düzeyde yürütülen düşünsel çaba. Lauschke'ye göre bu iki düzey, yani somut parti içi mücadele ve genel devrim teorisi birlikte ilerliyor ve birbirini besliyor. Biri diğerinden ayrı değil.
Anladım. Teori ve pratik iç içe geçmiş durumda.
Aynen, Lukács'ın parti teorisi, Rosa Luxemburg eleştirisi, yasallık, yasadışılık taktikleri üzerine yazdığı denemeler hem entelektüel okumalarından besleniyor hem de kendi yaşadığı pratik deneyimlerden. Mesela başarısızlıkla sonuçlanan Macar devrimi deneyimi çok önemli onun için. Ve tabii güncel mücadelelerden de besleniyor. Yani Horthy rejiminin beyaz terörü altında yürütülen o zorlu yasa dışı mücadele ve buradan çıkış yolları arayışı, bunların hepsi TSB'nin arka planında var. Kaynağımız Michael Löwy'nin bu politik faaliyet boyutuna ilk dikkat çeken isimlerden biri olduğunu da belirtiyor bu arada.
Peki bu süreçte Lukács'ın devrim ve özellikle parti anlayışı sabit kalıyor mu? Yoksa bir evrim geçiriyor mu, değişiyor mu fikirleri?
Hayır, kesinlikle sabit kalmıyor. TSB tam da bu evrimi yansıtan bir metin aslında. Bir geçiş dönemi metni. Lukács'ın başlangıçta Rosa Luxemburg'un kitlelerin kendiliğinden eylemine daha fazla ağırlık veren pozisyonuna daha yakınken, giderek Lenin'in öncü parti anlayışına doğru kaydığını gösteriyor.
Yani Lüksemburg'dan Lenin'e doğru bir kayma var.
Evet, bu kayma Lenin'in ölümünden sonra 1924'te kaleme aldığı meşhur Lenin broşürüyle birlikte artık tamamen Leninci parti anlayışını benimsemesiyle sonuçlanacak. Ancak TSB'nin yazıldığı 1919-1922 dönemi bu açıdan ilginç bir gerilim ve ikiliği barındırıyor. Tam netleşmemiş bazı şeyler.
Nasıl bir ikilik bu?
Şöyle, Lukács, uluslararası düzeyde Komünist Enternasyonel içinde sol kanatta konumlanıyor. Örneğin yine Bela Kun'un da önemli bir rol oynadığı Alman Komünist Partisi'nin 1921'deki feci sonuçlar doğuran Mart eylemine, yani o zamansız ve hazırlıksız ayaklanma girişimini destekliyor.
Bu çok sol bir tutum.
Evet, maceracı bulunmuştu o eylem.
Ama aynı dönemde kendi partisi olan Macar Komünist Partisi içinde yine Kun'un başını çektiği fraksiyonun gelecekteki bir proleter ayaklanmaya körü körüne bel bağlayan, sendikalar gibi yasal çalışma alanlarını ve birleşik cephe politikasını reddeden aşırı sol, sekter görüşlerine karşı amansız bir mücadele veriyor.
Yani uluslararası alanda sol ama kendi partisinde aşırı sola karşı mücadele ediyor. İlginç bir çelişki.
Aynen öyle. Lukács'ın kendisinin de kitabın 1967 baskısına yazdığı ön sözde belirttiği gibi TSB, içsel bir krizle işaretlenen bir geçiş döneminde doğmuş, bu gerilimleri yansıtan bir eser. Lauschke'nin bu politik aktiviteye ve parti içi mücadelelere yaptığı vurgu çok önemli bir noktayı daha aydınlatıyor ve yaygın bir yanlış anlamayı düzeltiyor aslında.
Nedir o?
Özellikle kitabın en felsefi görünen denemelerinden biri olan şeyleşme ve proletarya bilincinin sanki politikadan bir kaçış, teorik felsefenin soyut dünyasına bir sığınım olduğu yönündeki yorumları çürütüyor.
Hani fil dişi kulesine çekildi gibi yorumlar.
Evet. Lauschke'nin detaylı tarihsel çalışması şunu gösteriyor ki TSB aslında felsefe profesörlerine veya akademik çevrelere değil, öncelikle devrimci kadrolara, yani devrimci eylemin teorisi ve pratiğiyle doğrudan ilgilenen aktivistlere yönelik olarak kaleme alınmış bir eserdi. Derdi onlarlaydı.
Bu gerçekten önemli bir ayrım. Kitabın amacını ve hedef kitlesini doğru anlamak gerekiyor. Şimdi başka bir önemli tartışmaya geçelim isterseniz. TSB'den hemen sonra 1926'da yayınlanan Marx ve Engels'e yakın erken dönem Alman sosyalist filozoflarından Moses Hess üzerine bir makale var. Bu makale özellikle Michael Löwy ile Karl Lauschke ve Nicolas Tertullian arasında ciddi bir yorum farkına yol açmış. Bu makalenin önemi ve tartışmanın özü nedir tam olarak?
Evet, bu Hess makalesi hakikaten kritik bir dönemeç gibi görülüyor bazıları tarafından. Bu makalede Lukács, Hess'in idealist felsefesini ve diyalektiğini ele alırken, aynı zamanda Hegel'in Thermidor sonrası yani Fransız devriminin ardından gelen o göreli istikrar ve geri çekilme dönemindeki gerçeklikle uzlaşmasını inceliyor. Tartışmanın düğüm noktası şu, bu Hess makalesi, Lukács'ın TSB'de ortaya koyduğu temel pozisyonlardan bir kopuşu mu ifade ediyor, yoksa o pozisyonların bir devamını, bir açıklamasını mı?
Yani bir kırılma mı var yoksa bir süreklilik mi?
Aynen. Lauschke ve Tertullian'a göre bu makale, TSB ile temel teorik pozisyonlar açısından bir kopuş değil, daha çok bir açıklama veya farklı bir bağlamda yeniden yorumlama niteliğinde.
Onlara göre Hess makalesini mevcut koşullara bir uyum sağlama çabası olarak görmek ancak ve ancak TSB'nin baştan sona aşırı sol mesiyanik bir politika manifestosu olduğunu varsaymakla mümkün olur. Ki onlara göre durum bu değil.
Yani TSB'nin kendisi o kadar da aşırı sol değildi diyorlar.
Evet. Hatta diyorlar ki TSB'de bile proletaryanın eyleminin ancak şimdiyi bir oluş olarak kavrayabildiği ölçüde evrimin bir sonraki aşamasının somut pratik gerçekleşmesi haline gelebileceği gibi daha gerçekçi formülasyonlar vardı zaten. Dolayısıyla onlara göre Hess makalesi TSB'de zaten var olan bu gerçekçi damarın bir uzantısı sadece. Bir kopuş yok.
Löwy ise bu yoruma katılmıyor sanırım. Onun pozisyonu nedir bu konuda?
Evet, Löwy için bu makale basit bir devamlılık değil, aksine önemli bir dönüşümü, hatta radikal bir kırılmayı işaret ediyor. Çok daha keskin bir yorumu var. Ona göre TSB'nin o devrimci diyalektik gerilimine kıyasla Hess makalesi artık gerçeklikle, tırnak içinde, kapitalizmin göreli istikrarı, SSCB'deki yeni durum yani NEP yeni ekonomi politikası sonrası ortaya çıkan göreli istikrarla bir uzlaşmaya doğru belirgin bir eğilim gösteriyor.
Yani devrimci gerilim düşüyor, yerine uzlaşma alıyor diyor.
Aynen. Löwy, Lukács'ın düşünsel evrimini üç ana aşamada periyodize ediyor. 19-19-21 arası ütopik devrimci dönem, 1922-24 TSB dönemi arası doruk noktası olan devrimci gerçekçi aşama ve 1926'dan itibaren giderek salt gerçekçiliğe, real politike kayan ve dolayısıyla politik olarak da Stalin'in devrimci olmayan real politikini kabule doğru giden bir dönem.
Üç aşamalı bir model.
Evet, Löwy'e göre Hess makalesi işte bu son aşamaya geçişin, yani Lukács'ın Sovyet termidorunu yani devrimin bürokratikleşmesini ve hedeflerinden geri çekilmesini teorik olarak kabul etmesinin metodolojik zeminini hazırlayan bir dönüm noktası. Çok kritik bir an.
Anlıyorum. Bu Hess makalesi üzerindeki yorum farklılığı aslında daha derinde yatan bir tartışmaya işaret ediyor gibi. Stalinizmin nasıl analiz edildiği ve Lukács'ın Stalinizmle olan karmaşık ilişkisinin nasıl değerlendirildiği meselesi. Farklı politik perspektifler aynı metne ve aynı tarihsel sürece bambaşka anlamlar yüklüyor anlaşılan.
Tam olarak bu. Yani tartışmanın kökeninde Stalinizme nasıl bakıldığı yatıyor. Lauschke ve Tertullian, Stalinizmi bazı etkileri ve yöntemleri ne kadar itici ve sorunlu olursa olsun, devrimci hareket içinde tarihsel olarak ortaya çıkmış olası bir politika çizgisi, bir varyant olarak görme eğilimindeler.
Yani devrimci sürecin bir parçası olarak görüyorlar hatalarıyla, sevaplarıyla.
Bir bakıma evet.
Troçkist bir politik geleneğe ve bakış açısına sahip olan Löw ise Stalinizmi yenilmesi gereken bir karşı devrim, devrimin bürokratik bir yozlaşması olarak değerlendiriyor. Arada temel bir fark var.
Evet, çok farklı yaklaşımlar.
Bu temel politik ve teorik farklılık kaçınılmaz olarak Hess makalesinden ve Lukács'ın sonraki entelektüel ve politik yörüngesinden çıkarılan anlamları da farklılaştırıyor. Bir taraf süreklilik, açıklama ve içsel bir mantık görürken diğer taraf keskin bir dönüş, uzlaşma ve hatta teslimiyet görüyor. Aynı olaylara bambaşka yorumlar getiriliyor. Peki tüm bu tartışmaların ortasında Lukács'ın kendisi Stalinizmle ilişkisi hakkında ne diyor? Bu da oldukça kritik bir soru değil mi? Kendi ağzından ne duyuyoruz?
Evet, onun kendi değerlendirmesini acaba?
Kaynağımızda Lukács'ın 1969 tarihli Almanca Über Stalin Hinaus yani Stalin'in ötesinde başlıklı otobiyografik bir metninden oldukça çarpıcı bir alıntı yer alıyor. Lukács burada politik olarak Stalin'i desteklediğini, özellikle Buharin ve Troçki'ye karşı tek ülkede sosyalizm tezini savunurken çok açık bir şekilde belirtiyor. Hiç çekinmeden söylüyor bunu.
Açıkça söylüyor yani.
Evet, daha da çarpıcı olanı 1930'lardaki büyük tasfiyelerin yani o kitlesel siyasi temizliklerin bile bu temel tutumunu değiştirmediğini söylüyor.
Bu çok ilginç. Neden peki? Nasıl gerekçelendiriyor bunu?
Gerekçesi olarak da o dönemde Hitler faşizmine karşı Batı'da en ufak bir hoşgörüyü veya sempatiyi artıracak herhangi bir açıklama yapmaktan kaçınmanın kendisi için adeta kutsal bir görev olduğunu düşündüğünü ifade ediyor. Yani faşizme karşı birlik her şeyden önemliydi diyor. Tasfiyeleri kendi ifadesiyle gerçekten var olan sosyalizme yönelik gerçek ve etkili muhalefetlerle devrimci bir hesaplaşma olarak değerlendirdiğini söylüyor.
Yani muhalefetin tasfiyesini meşru görüyor bir anlamda.
Öyle anlaşılıyor. Bu hesaplaşmada kullanılan yöntemlerin sorunlu olmasının bu temel politik değerlendirmesini sarsmadığını belirtiyor. Yani amaçlar araçları haklı çıkarır gibi bir mantık var sanki. Burada şu noktanın altını kuvvetle çizmek gerekir. Bu aktardıklarımız Lukács'ın kendi ifadesi ve kendi politik pozisyonunu gerekçelendirme biçimidir.
Evet, bu önemli bir hatırlatma.
Bizim tarafımızdan bu pozisyona yönelik bir onay veya eleştiri değil, sadece onun Stalinizmle kurduğu o karmaşık ve tartışmalı ilişkiyi anlamak adına önemli bir veri olarak sunulmaktadır.
Gerçekten de Georg Lukács'ın Tarih ve Sınıf Bilinci sadece bir felsefe kitabı olmanın çok ötesinde bir eser. 20. yüzyılın başındaki o devrimci çalkantıların, sert politik mücadelelerin ve derin teorik arayışların tam kalbinde yer alan son derece katmanlı, karmaşık bir metinle karşı karşıyayız.
Lauschke'nin çalışması ve onu tanıtan bu kaynak makale sayesinde eserin yazıldığı koşulları Lukács'ın sadece bir düşünür değil, aynı zamanda aktif bir politik aktör olarak rolünü daha net kavrama şansı bulduk sanırım.
Evet, bu politik bağlamı görmek çok şey değiştiriyor.
Bu da eseri soyut bir felsefi tartışma nesnesi olmaktan çıkarıp canlı, nefes alan bir tarihsel bağlama oturtuyor.
Kesinlikle. Eserin hem ilk çıktığında Komintern gibi güçlü bir otorite tarafından mahkum edilmesi, hem bizzat yazarı tarafından daha sonra reddedilmesi, hem de on yıllar sonra bambaşka bir tarihsel bağlamda 1960'lar ve 70'lerdeki öğrenci ve işçi hareketleri tarafından yeniden keşfedilip hararetle tartışılması, bütün bunların onun ne kadar güçlü, ne kadar kışkırtıcı ve aynı zamanda ne kadar tartışmalı olduğunun en iyi kanıtı bence.
Evet, bu da çok tuhaf.
Bütünlük, sınıf bilinci, şeyleşme gibi temel kavramları, Batı Marksizmi etiketi, Stalinizmle olan gerilimli ilişkisi gibi etrafında dönen tartışmalar bugün bile farklı okumalara, yeni yorumlara kapı aralamaya devam ediyor. Bitmeyen bir tartışma.
Peki, tüm bu anlattıklarımız sizin için, bizi dinleyenler için ne ifade etmeli? Nasıl bir ders çıkarabiliriz buradan? Belki de Lauschke'nin çalışmasının da altını çizdiği gibi, Lukács'ın kendi çağının devasa sorunlarıyla tüm çelişkileri, inişleri ve çıkışlarıyla birlikte hem teorik hem de pratik düzeyde bu denli yoğun bir şekilde boğuşma çabası, belki bu çaba bize kendi çağımızın sorunları üzerine daha derinlemesine düşünmek ve belki de harekete geçmek için bir tür ilham verebilir. Ne dersiniz?
Çok yerinde bir nokta bence de. Onun mücadelesi en azından teorinin pratikle olan o karmaşık ve zorunlu ilişkisi üzerine kafa yormaya davet ediyor hepimizi. Teori pratikten kopuk olamaz mesajı var sanki. Bu derinlemesine analizin ardından belki de şu soru üzerinde düşünmek ufuk açıcı olabilir dinleyicilerimiz için. Lukács'ın TSB'de ve etrafındaki tartışmalarda merkezde yer alan bilinç, bütünlük, örgütlenme, devrimci eylem ve teori-pratik ilişkisi gibi temel meseleler, acaba günümüz dünyasının bambaşka gibi görünen ama belki de kökleri benzer yerlere uzanan karmaşık sorunları karşısında ne ölçüde geçerliliğini koruyor?
Evet, bu kavramlar bugün bize ne söylüyor?
Yoksa bu kavramlar günümüz koşullarında bambaşka anlamlar mı kazanıyor? Bunları yeniden mi düşünmeliyiz? Bu sorular kendi kişisel keşif yolculuğunuz için iyi bir başlangıç noktası olabilir. Lukács okumak sadece geçmişi anlamak değil, aynı zamanda bugünü daha eleştirel bir gözle sorgulamak için de değerli bir araç olabilir diye düşünüyorum.